Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta hakkında şok iddia. Can Yaman'ın 12 Ocak'ta İtalyan spor spikeri Diletta Leotta ile aşk yaşadığı ortaya çıkmış, tam bu ilişkinin reklam olduğu iddia ediliyordu ki, önceki gün sürpriz bir gelişme yaşandı. Oyuncu Can Yaman, Diletta Leotta'nın annesinin desteğiyle, romantizmi gökyüzüne çıkararak uçak kiralayıp, "Diletta benimle evlenir misin, seni çok seviyorum" yazılı pankartı, İtalya semalarında gezdirdi. Aynı anda Amalfi kıyılarındaki Torre Normana restoranında, Diletta Leotta'ya tek taş taktı. Tiffany Co marka yüzüğün fiyatı ise, dudak uçuklattı. Tam 28 bin dolar, yani, 196 bin TL. Meyroi plajındaki eski bir gözetleme kulesi olan tarihi lokantayı kapatan, uçak kiralayan Can Yaman, tüm bu organizasyon için servet harcadı. Toplam 500 bin TL'ye, evet yanıtını aldı. Bu yıldırım teklifin, Diletta Leotta'nın hamile kalması üzerine yapıldığı iddia edildi. Şimdi sevgililerin kısa süre içinde, Sicilya'da nikah masasına oturacağı söyleniyor.